Efendim, herkese merhabalar. Kozmos Tarot'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Efendim, havalar soğudu. Ee, gerçekten e, sizin kalbiniz soğumasın arkadaşlar. Bugünkü açılımımız e, bildiğiniz üzere kalbimdeki kişi hakkında bildikleriniz ve bilmedikleriniz. Zaman zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Niye böyle bir başlık? Bazen haber alabiliyoruz, bazen iletişimde olabiliyoruz ve birden o iletişim kesilebiliyor. Ve bakalım hakikaten e, bildikleriniz ve bilmediklerinizi bize bu açılım e, ne anlatacak? Tabii açılıma başlamadan önce yine bunu söylemek istiyorum. Burası bir genel açılım arkadaşlar. Kolektif. Kolektif dediğimiz zaman e, bizim e, kartları kararken niyetlendiğimiz, dediğimiz zaman ki kolektifin hayrına, ona göre enerjiler geliyor arkadaşlar. Bunun akabinde demek istediğim herkese uymayabilir. Yani burası genel olduğu için birebir gibi, özel açılım gibi algılamayın arkadaşlar. Burada bir hikaye var ve bu hikayede benzer e, taraflar vardır. Benzemeyen, hiç uymayan taraflar vardır. Lütfen takılmayınız ve evrene gerçekten pozitif enerjilerle gönderebilirsiniz. Evet, bunu da noktaladıktan sonra bakalım bizim açılımımızda neler anlatacak bize. Şimdi e, bu açılımda beş basamağımız var arkadaşlar ve her basamak ayrı bir konuyu anlatıyor bize. Elbette ki ilk etapta içinde bulunmuş olduğu durumu anlatacaktır bize. Şimdi şöyle, aklınızdaki kişinin içinde bulunmuş olduğu enerji, durum, şöyle aile, aileyle alakalı yaşamış olduğu köklü bir aile, yani zamanında kurulmuş olan bir aile var burada ve kurulmuş olan bu ailenin artık e, biraz e, sarsıntı geçirdiğini söyleyebilirim bu kartlarda. Şöyle ki burada bizim bir aile ağacımız var ve bir aile evimiz var. İkisinin rakamı dokuzdur. Artık bitişe gelmiştir arkadaşlar. Tabii ki burada, burada Şöyle bir durum da var. Her ne kadar bitişe geçmiş olsa da burada bir aile varsa burada maddi bir durum da ortaya çıkıyor. Yani aklımızdaki kişinin almış olduğu yol enerjisiyle alakalı, evet gerçekten maddi durumla alakalı bir çözüme gitmekte, düşündüğü, içine girdiği enerji yeni bir yapılanma. Maddiyatla alakalı yeni bir yapılanma durumu var. Şöyle ki artık karşı tarafın aile içinde maddiyatla alakalı sorun yaşadığını, sorun yaşadığını ve zor bir dönemden geçtiğini, bizim buradaki rakamımız da beştir. Burada aileyle alakalı yaşanan sorunlar beştir. Zor bir durumu anlatır arkadaşlar ve maddiyatla anlatır. Ama yola çıkılan ve bu enerjide olan aklımızdaki kişi beklemekte olan bir mesajı var. Bir e, maddiyatla alakalı, maddiyatla alakalı be- beklediği bir mesaj, beklediği bir haber ve onu gerçekten mutlu edecek, mutlu edecek ve maddi anlamda yeniden bir yapılanmaya, güçlenmeye ve başarıya doğru gideceğini bilerek efendim bu yola çıkmıştır. İkinci kademede artık kalbine geliyoruz arkadaşlar. Bakalım bu enerjiyle aklımızdaki kişinin kalbinden ne geçmekte? Şimdi dediğim gibi burada aile durumu, aile ağacı, aile evinde olan e, e, aile eşrafının yaşamış olduğu şey bir bitiş. Evet, bir bitiş. Yani buradaki e, açık ve net bir evlilik var ve evlilik bitiyor ve bunun kapat, kapanması gereken bir kontrattır bu arkadaşlar. Bu da dokuz, bu da dokuz. Evet, artık kalbiyle de bitişe geçmiştir çünkü aile etrafıyla, aile eşrafıyla yaşamış olduğu zorluk maddiyatla alakalı dediğim gibi onu e, biraz zorlamakta, kendi içinde ve karşı tarafla da biraz kavgalar olmakta. Yani e, yola çıkmış olan aklımızdaki kişi kalbiyle de artık bu yola girmiş e, görünüyor arkadaşlar. Üçüncü basamağımız blokajları ve korkuları. Şimdi kalbinden böyle geçiyorsa blokajları ve korkuları nedir? Şöyle, artık bir yasal durum, artık bir yasal duruma gelinmiş. En başta da dediğimiz gibi artık bu ailenin ortasına bir bomba düşmüştür. Bir şeyler e, anlaşılmıştır ve e, yola çıkılmıştır. Artık Kalp de aynı şeyi söylüyorsa elbette ki burada bir yasal durum olmalı. Evet, burada bir yasal durum var, bir bitiş var, bir bitiş var ve e, korkuları, korkuları ve blokajı elbette ki maddiyat, karşı tarafın talep ettiği, karşı tarafa veyahut da aktarması gereken bir maddiyat onu zorlamakta ama bitişe doğru gidiyor diyebilirim. Çünkü e, kalbinden böyle geçiyorsa düşündüğü şey aynı çember içinde dönüp durdu. Bu artık kırılmalı ve yola çıkış neden nedeni evet artık kırılacaktır. Her ne kadar maddi anlamda zorluğa girse de, zor e, zamanlar geçirse de evet bu çarkın artık kırılması gerektiğinin kanısına varmıştır. Her ne kadar korkuları var ise de kıramayacağına dair, her ne kadar şu anda bu çarkı kırabilmek için maddi durum onu bloke ediyorsa da ama yola çıkılmıştır arkadaşlar. Şimdi dördüncü, dördüncü e, basamağımız da der ki sonraki adımda ne olacak? Evet, önünde bir e, çark var, kırılması gereken, maddiyatla alakalı, onunla başa çıkması gereken bir maddi durum var. E, onu çok çok iyi biliyor ve kırılması gerektiğini bildiği için sonraki adımı ne olacak? Şöyle, aklımızdaki kişi evet bunun gerçekten maddiyatla alakalı ve burada bir aile var arkadaşlar. Bu aile şöyle, e, herkese uymayabilir. Burası genel açılım olduğu için söylüyorum. Dört kişilik, dört kişilik bir aile olabilir. Bunun içinde, yani onun bakmasıyla yükümlü olan kendiyle beraber dört kişilik bir aile olabilir. Burada e, çocuklar olabilir, anne baba olabilir, bakmasıyla yükümlü belki bir kardeş de olabilir arkadaşlar. O yüzden burada aklımızdaki kişiyi maddiyatla alakalı düşündüren, yani e, sonraki adımında maddiyatla alakalı bir şeyleri dengeye getirmek ve burada dediğim gibi beklediği bir haber var bu insanın arkadaşlar. Beklediği bir, bir şey var e, maddiyatla alakalı. Yalnız bu maddiyatın gelebilmesi için aklımızdaki kişinin ne, ne yapıyor ise bunu e, Artık şöyle algılayabilirsiniz. Belki alımdır, satımdır, e, kripto paradır, bir sürü şey var. E, onun yaptığı şeyin de zamanının gelmesi gerekiyor. Yani yola çıkmış olduğu bu maddiyatla alakalı yapacağı şeyin de olgunlaşma zamanı vardır. Evet, adım atılmıştır. Evet, beklediği çok güzel bir haber ve onu mutlu edecek bir maddiyatla alakalı bir durum vardır. Çünkü der ki ben güçlüyüm. Her ne kadar şu anda maddi, mad, maddiyatla alakalı, işle alakalı sıkıntı yaşasam, zorluk da yaşasam ben dengeye geleceğim. Şu anda evet beklemekte, çünkü e, eylem olarak, yani sonraki adımda eylem atabilmesi için e, bu maddi durumun olgunlaşma zamanına gelip eline geçmesi ve ondan sonra e, önüne bakacaktır. Yani adım atacaktır ve eylem yapacaktır. E, neyle alakalı? Elbette ki kendi hayatıyla, düşüncesiyle alakalı. Bunu da bize buradaki e, basamağımız cevap verecektir arkadaşlar. Demek oluyor ki e, sonraki adımı ilk etapta maddi anlamda dengeye gelmek ve aile eşrafıyla, yani burada aslında aile defterini kapatmak ve kontratı bitirebilmek için e, beklediği şey maddiyat ve kendinin çok güçlü olduğunu ve e, ön, önündeki zamanlarda bunu halledeceğini bilmektedir ve bu yüzden de biraz sessiz e, kalmaktadır arkadaşlar. Ve elbette ki e, sonuç olarak neye varacaktır? E, ona bakacağız. Eylemden sonra, yani maddi anlam e, çözüldükten sonraki onun da bir olgunlaşma zamanı var. Evet, yapacağı şey nedir arkadaşlar? Şimdi bir defa dediğim gibi şu anda aklımızdaki kişi gerçekten sessiz, sakin ve her şeyi sorgulamakta. Her şeyi sorgulamakta. Sorguladığı şey, sorguladığı şey şöyle arkadaşlar. Gerçekten bakın sessiz, sakin, yapmış olduğu e, şeylerde, e, eylemlerde maddiyatla alakalı sessiz, sakin ve e, sorgu, sorgulayarak e, ilerliyor. Neyle alakalı? Maddiyatla alakalı. Yaşamış olduğu, yaşamış olduğu sıkışıklık, sıkışıklığı, yani sallanamaması, önünü görememesi maddi anlamda onu gerçekten bir zaman sonra bunu da bitiriyor. Rakamımız sekizdir arkadaşlar. sekiz artık belli bir şeyleri bitirip E, kontratı kapatıp, çünkü maddi anlamda bu sıkışıklıktan çıkacaktır. Dediğim gibi dört kişilik bir aile olabilir. Her ne kadar bu aile, bu insanın, aklınızdaki kişinin önüne zorluklar, engeller, bir sürü e, şeyler çıkarmış olsa da eninde sonunda, eninde sonunda gerçekten aklımızdaki kişi bu olayı çözecektir. Nasıl çözecektir? Aile, aileyle alakalı olan o zor durumu bitirecektir. Ve elinde bir anahtar var. Arkadaşlar dediğim gibi yani herkese uymayabilir, e, onu e, söyleyeyim. Bir ev, bir anahtar var burada. Bu bir ev olabilir arkadaşlar. Bu bir e, maddi anahtar. Yani şöyle, elinizde bir maddiyat vardır. Bu maddiyatı e, bir iş yeri, bir yolculuk, bir arsa, yani elinizde olan bir şey sizi gerçekten e, ileriye doğru maddi anlamda kazandıracaktır. Çünkü bu altı, bu da sekiz. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Belki hepiniz için uymayabilir ama şunu söyleyebilirim. Bu insanın, aklımızdaki kişinin e, öyle bir e, profesyonel işi vardır ki e, bütün kapıları açacak, e, maddiyat getirecek bir e, durumdur. Atıyorum mesela, e, aklımızdaki kişi doktordur. Atıyorum şimdi arkadaşlar, ahçıdır. Yani anlayabilmeniz için elindeki anahtarın maddi anlamda onu e, dengeye getireceğini bilerek zaten yola çıkmıştır ve dengeye getirecektir. Aileyle alakalı yaşamış olduğu bu sorunları çözecektir ki yeni bir başlangıç ister. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yeni bir başlangıç ister, yeni bir yuva kurmak ister. Zaten yola çıkış sebebi yaşamış olduğu e, dengesizlikler veyahut da uzun süren bir e, zaman sonra uyanmış olduğu ve sorgularken zaten neyin iyi, neyin kötü e, bir şeyleri ortaya çıkarmıştır. Şurada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, bazen bazen çok genç yaşta evlendiğimiz zaman, aile kurduğumuz zaman unutmayalım ki genç olduğumuz o enerji, o sabır, o bakış açımız, o her şeyimiz çok farklılaşıyor. Ve genç yaşta girmiş olduğumuz bu kurumun içinde zamanla tecrübelenerek, zamanla büyüyerek, yani ruhen büyüyerek arkadaşlar, Bakıyoruz ki yaşamış olduğumuz insanla zıt karakterlere bürünebilir ve bir şeyler bitebiliyor. Burada da böyle bir durum olabilir. Ee, e, hep herkes için geçerli değil tabii ki arkadaşlar ama böyle bir durum görünüyor. Çünkü artık e, ikinci kez e, doğru bir e, yuva kurmak istediğini, yani bir, bir keresinde kuramadım, önümde engeller, e, zorluklar çıktı ama artık ben daha huzurlu, e, daha istediğim şeylerle e, mutlu olmak istiyorum der. Elbette ki yeni bir hayat, yeni bir sayfa açmak ister. Yine bir şey daha söyleyeceğim. Burada herkes için geçerli değil arkadaşlar. Ee, kurmak istediği, sabitlenmek istediği yer e, biraz yer değiştirerek olacaktır arkadaşlar. Herkes için geçerli değil. Bu yer değiştirmek dediğim gibi bulunduğu yerden taşınmak, şehir değiştirmek, ülke değiştirmek olabilir. Sonuç olarak evet, eyleme geçtikten sonraki biraz daha zamanı var. Burada zaten yasal bir durum var arkadaşlar. Evet, kendi yoluna, kendi hayatıyla alakalı yepyeni bir sayfa açmaya, yani bilinçaltı olarak, enerjisel olarak gitmektedir aklımızdaki kişi. Destelerin altına baktığımızda arkadaşlar, e, aklımızdaki kişi gerçekten şu anda daha defteri açık, yani kontratı açık. Ve burada da dediğim gibi arkadaşlar, beklemiş olduğu bir şey var maddiyatla alakalı. İş ve maddiyatla alakalı gizlilik içinde bir şeyler yürütüyor aklınızdaki kişi. Ve şu anda evet, sabitlenmek için biraz arafta. Nerede sabitleneceğini bilmemekte. Ama e, burada kontrat kapandıktan sonra dediğim gibi yer değiştirerek bir e, yeni sayfa açacaktır aklınızdaki kişi. Peki bakalım burada bizim e, sö, sö, e, bilinçaltından geçen ama söylenmek söylenmesi gereken fakat söylemediği. Yani burada der ki Hidden Truth Oracle, yani sır, sır, kimseye söylemediği, kendi içinde sakladığı bazı e, kendisiyle konuştuğu bilinçaltı var burada arkadaşlar. Der ki the timing just wasn't right. Evet, bizim için o zaman doğru zaman değildi arkadaşlar. Yani karşılaştığınız zaman, birbirinizi tanıdığınız zaman doğru zaman değildi. Şurada şunu e, söyleyebilirim arkadaşlar. Herkes için geçerli olmayabilir. Bazen Gençken e, flört yaparız, e, e, severiz, e, evlenmeye durduğumuzda bir şeyler olur ve ayrılırız. Ve o bizim ilk aşkımızdır arkadaşlar. Ve onu seneler geçtikçe unutamayız. Aradan geçer yirmi sene, otuz sene karşılaşırız. Ve işte belki böyle bir, yani herkese uymaz tabii bu ama ben böyle bir şey hissettim burada. Ee, daha önce tanıştığımızda bizim için doğru zaman değildi der. Şimdi iyileşme zamanı. Şimdi her şeyi anlama ve her şeyi çözme, burada sorgulama var dedim arkadaşlar. Ee, şimdi artık iyileşme zamanı, yani şifalanma zamanı. Kendi e, bilinçaltından e, sorgulayan ve analiz eden bir enerji var burada arkadaşlar. E, ben çok e, mutluyum bu e, tekamül yolunda dersimi al, e, yani dersimi almaya başladığım için gerçekten çok mutluyum der. Tabii ki şu anda şu anda da seninle iletişime geçmekten korkarım. Çünkü daha kapatması gereken bir e, kontrat var burada. Ve biliyorum ki e, o dönem, o dönem arkadaşlar ben her şeyi mahvettim. Yani dediğim gibi e, bu yıllar önce yaşanan bir şey de olabilir. Ve der ki şu an için sessiz kalmalıyız. Yani evet, burada nasıl ki aklımızdaki kişi sessiz, sakin, hem iş alanında hem iş alanında hem e, ruhen bir e, dengeye gelmeye e, çalışarak ve e, kontratı kapatma yolunda olduğu için evet şu anda sessiz kalmalıyız. Yani ben sessizim, sen de sessiz olmalısın der. En sonuç olarak da der ki evet ben seni istiyorum der arkadaşlar. Evet, bugünlük arkadaşlar açılımımız böyleydi. Biraz kısa, biraz öz oldu ama e, gerçekten e, bazen e, zamanımız e, kısa da olsa bir sürü şey anlatabiliyor bize e, kartlarımız. E, şurada kartlarla alakalı da bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Her seferinde, her açılımda birbirine benzeyen açılımlar olabilir. Çünkü deste kullanıyoruz. Ben e, pagan destelerini kullanmayı çok seviyorum. Çünkü çok fazla enerji ve çok fazla detay veriyor. Ve burada paganlarda elli sekiz tane vardır. Klasik kartlarda yetmiş dört tane vardır. O yüzden zaman zaman birbirine benzer açılımlar olabilir. Zaten insanlarla da yaşadığımız için bizi hayatı zehir eden veya bizi mutlu eden yine insanlardır arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Ee, umarım bu hafta sonu, e, yarın bugünden daha güzel olur sizin için arkadaşlar. Ve her zaman ben dediğim gibi sevgiyle kalın, aşk ile.